Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Rüştü Hoca'dan ders molası tekrar bulmacasıyla karşınızdayım. Edebiyat tekrar yapacaksınız arkadaşlar bu bulmacayla. Çaylarınızı bir alın gelin, başlıyoruz havasıyla çözeceğiniz bir bulmaca olacak bu. Yanında kupan olacak hocam. Kesinlikle kupada bir bardak çayın olacak. Bir, bismillah. O gerekiyor, o zorunlu. Bunu çözmek için o zorunlu, olmazsa olmaz. Ufak ufak çayını, hadi biraz zorladın kahveni yudumlarken bu bulmacayı çözeceksin hocam. Şimdi ben elimdeki herhangi bir kitabımla şöyle bir kapatayım hocam soruları. Dikkat, bir sürpriz olsun ya, yoksa ne anladım tanıtımından. Dikkat, bir sürpriz olsun size. Pelikan Kitabevi'nin sitesine girdiniz hocam. Pelikan Kitabevi. Herhangi bir kitabı aldınız. Yanına da sepete ekle diyorsunuz. Şiir bilgisiyle ilgili temel bilgilerin yer aldığı, kesinlikle bilmeniz gereken bilgilerin yer aldığı bu bulmacayı hemen sepete ekliyorsunuz ve ücretsiz bir şekilde alıyorsunuz. Şu an buna nereden ulaşabiliriz hocam? Pelikan Kitabevi'nin sitesi 1. Kitap Seç 2. Şu an 2 çok büyük sitede, çok büyük kitap evimde var arkadaşlar. Ücretsiz olarak alacaksınız. Şimdilik şiir bilgisini çıkardık arkadaşlar sizler için. Burada tam 30 tane soru yer alıyor. Kare kodla da cevaplarını da görme şansınız olacak. Çok güzel böyle pratik çerez gibi böyle atıştırmalık soruların olduğu, çayınla hafif hafif götüreceğin, çok fayda sağlayacak ve gerçekten karton kağıt olduğu için böyle hani heba olmayacak bir yapıya da sahip. Hani bir A4 kağıt havasında değil, karton çok rahat böyle yanında sağa sola götürüp getirebileceğin ya da tekrar yapabileceğin müthiş bir avantaj, müthiş bir fayda sağlayacak size. Her zaman ücretsiz olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim, ne olursa olsun ücretsiz devam edecek. Şiir bilgisi var şimdilik. Şimdilik bunu yaptık. Birkaç güne kadar da arkadaşlar inşallah edebi akımlar karşınızda olacak. Sonra devam edecek edebiyat dönemleriyle Tanzimat, Cumhuriyet, yazar eserler, eser içerikleri, eser özetleri falan gibi bulmaca havasında tamamı bulmacadan oluşan ve tamamen ücretsiz olacak olan bu hizmetimiz devam edecek. Şimdiden müjdesini vermiş oldum. Tekrar ediyorum, Pelikan Kitabevi ya da Kitap Seç'ten yapacağınız alışverişlerin, herhangi bir alışverişin yanına çok rahat bunu ekleyip alabileceksiniz. Burayı kapatmışken bu kitabı da unutmayalım. TYT, AYT Türkçe full tekrarı. Peki uzattım. O zaman görüşmek üzere. Kolay gelsin.